İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Kültür sanat sularımızda seyrüsefer bir hayli yoğun. Disiplinler arası işbirlikleri de var, kuşaklar arası buluşmalar da ve elbette sahnelere ve stüdyoları vitamine boyayan yenilikler. Hepsine büyüteç tutacağız fakat önce öne çıkan başlıklar.
Solo kariyerinin yanı sıra oda müziği çalışmalarını da Türkiye ve Avrupa'da sürdüren piyanist Rüya Taner, beş Mart'taki İş Sanat konserine dair detayları anlattı. Kendi alanlarında birer usta olan Erol Evgin ve Devrim Erbil bir araya geldi. Hem de bir sergiyle.
Belki bir gün ortak imzalı resim yaparız. Olmaz mı?
Aa, ne güzel olur.
Çok akıllı, çok parlak bir prodüksiyon.
Yeni oyunlar, bale temsilleri, beklenen fragmanlar ve hafta sonu gişe rakamları.
Sıra dışı bir sergi işbirliğiyle başlayalım. Popüler müziğimizin duayenlerinden Erol Evgin, resmin büyük ustası Devrim Erbil'le bir araya geldi. İkili yıllar önce akademide hoca-öğrenci ilişkisiyle başlayan dostluklarını Ankara'da birlikte açtıkları Yan Yana adlı resim sergisiyle taçlandırdı. Bakalım ayrı dünyalarda hep yan yana kalmayı bilmiş dostlar fırçalarıyla başkentli sanatseverlere neler anlatmışlar.
Bir yanda Türk resminin büyük ustalarından Devrim Erbil, bir yanda popüler müziğimizin duayen isimlerinden Erol Evgin. altmışlı yıllarda Mimar Sinan Güzel Sanatlar Akademisi'nde hoca öğrenci olarak yolları kesişen ikili, yıllar sonra Ankara'da ortak bir sergi için bir araya geldi.
Ben mimarlık bölümü mezunuyum, Devlet Güzel Sanatlar Akademisi, ama akademi hocamın da söylediği gibi bir potaydı. Cemal Tollu, Neşet Günal, Devrim Erbil, Özdemir Altan bizim resim hocalarımızdı. Ama Devrim hocamı e, akademide de ondan sonra da hep büyük bir hayranlıkla izledim. Ve e, birkaç yıl önce bana teklif ettiği zaman şaka yapıyor zannettim <laughs> ama e, birlikte bir sergi açalım dedi. Devrim Erbil'in resimleri dünya çapında. Devrim Erbil e, yaşayan bir efsane. Onun için e, ondan etkilenmemek mümkün değil. Bir de insan olarak insanı çok e, sarıp sarmalayan, kucaklayan bir yapısı var. E, o da çok değerli benim için.
Erol Evgin ve Devrim Erbil, altmış yıla dayanan dostluklarını Yan Yana sergisiyle taçlandırdı.
Ben onun e, sanatçı işte e, tarafını çok takdir ediyorum. E, ama sadece müzikle uğraştığı için bunları yapabilen bir insan değil. Gerçekten o bunu hep e, gizledi. Ben biliyorum ki o hem öğrenciliğinde hem sonra Suadiye'de benim atölyemde gravürler yaptık.
Evet, gelirdin tabii tabii. Evet.
Ee, ondan sonra resim yapmaya devam ediyor. Onunla çok sevdiğim için de sanat değeri yüksek olduğu için de böyle bir sergiyi zevkle yaptım.
Evgin ve Erbil, bu serginin ortak projeleri için bir başlangıç olacağına inanıyor.
Belki bir gün ortak imzalı resim yaparız. Olmaz mı?
Aa, o ne güzel olur.
Beraber şarkı söyleyemeyiz ama bunu yapabiliriz.
<laughs> Söyle. O zaman şarkı da söyleriz beraber.
Bu da Erol Evgin'in Devrim Erbil'le düeti olmuş adeta. Ustaların yan yana duruşu sanat camiamızı ne kadar sevindiriyorsa, çırakların, daha doğrusu müstakbel ustaların işbirlikleri de umut yeşertiyor. Bu misyonla kolları sıvayan bir kurum, İş Sanat'ın genç müzisyenlere sahne deneyimi kazandırmak ve sanat hayatına attıkları ilk adımlarında destek olmak amacıyla gerçekleştirdiği Parlayan Yıldızlar serisinin yeni konserinde iki yetenekli sanatçı sahne aldı.
İş Sanat'ın Parlayan Yıldızlar konserlerinde bu kez Levent Ege Çakmak ve Belit Çiftçi, İş Kuleleri Salonu'nda sahne aldı. Konserin ilk bölümünde Cecil Forsyth'ın Viola Konçertosu Sol minör eserini seslendiren Levent Ege Çakmak, iki bin yirmi bir yılından bu yana Doğuş Çocuk Senfoni Orkestrası'nda Şef Rengim Gökmen'le konserler veriyor.
Çok gururluyum açıkçası ilk önce ve çok heyecanlıyım. Ee, bu kadar çok seyirciye, bu kadar değerli insanlara müziğimi dinletmek benim için çok onur verici bir durum.
Konserin diğer parlayan yıldızı Belit Çiftçi, Camille Saint-Saëns'la Johann Sebastian Bach'tan eserler seslendirdi.
Heyecanlıyım. Çok e, güzel bir fırsat aslında bu benim için. Ve klasik müziği destekleyen böyle e, kuruluşlara çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. E, heyecanlıyım, evet.
Belit ve Levent Ege'ye İstanbul sahnelerine hoş geldiniz diyelim ve tiyatro sahnelerine geçelim. Dün akşam Maximum Unique Hall'da gala heyecanı vardı. Engin Günaydın'ın yazıp yönettiği ve Cengiz Bozkurt, Şinasi Yurtsever, Nilperi Şahinkaya ve Kubilay Aka'yla başrolde yer aldığı Hücreler oyununda ekibi sanatçı dostları da yalnız bırakmadı. Bakalım gala akşamında neler öne çıktı?
Engin Günaydın yazdı, yönetti. Günaydın'la Cengiz Bozkurt, Şinasi Yurtsever, Nilperi Şahinkaya ve Kubilay Aka bir araya geldi. Ortaya Hücreler oyunu çıktı. Yapımını B K M'nin, yaratıcı yapımcılığını Nisan Ceren Özerten'in üstlendiği oyunun galası, kültür, sanat ve eğlence dünyasından geniş bir katılımla Maximum Unique Hall'da gerçekleşti. Oyun, sanatseverleri insan vücudundaki hücrelerin fantastik ve sürreel dünyasına götürüyor.
Gala bizim yakınlarımızın, dostlarımızın geldiği, onlara projemizi sunduğumuz, onların düşüncelerini aldığımız bir gece aslında. Bir nevi aslında projeyi yaparken size destek olan, düşünceleriyle, duygularıyla, psikolojisiyle size destek olan kişiler. Ondan dolayı onlara çok teşekkür etmek istiyorum.
Oyunda, Nejat isimli karakterin yaşadığı olumsuzluklar karşısında vücudundaki hücrelerinin verdiği tepkiler sahneye taşınıyor. Çökmekte olan bir organizmanın içinde hayatta kalmaya çalışan hücrelerin ironik hikayesi anlatılıyor.
Güzel bir gala geçirdik. Sağ olsunlar eşimiz, dostumuz bizi yalnız bırakmadı. Çok emek var. Umarım seyircide de karşılığını bulur diyorum.
Çok da mutlu oldum çünkü gerçekten hani o kadar oyundan sonra bir komedi de oynamak istiyordum ve hep e, arkadaşlarıma söylüyordum. Bu da tam üstüne çok güzel denk geldi. Tam istediğim gibi bir oyunda e, oynayabilmek beni çok mutlu ediyor.
Herkes çok emek verdi. Çok e, yani sahne önü arkası herkes çok emek verdi. E, Herkese çok teşekkür ediyorum kendi adıma.
Oyun gecenin sonunda izleyicilerden tam not aldı.
Engin'in çok uzun zamandır e, aklında olan bir şeydi. Biz de arkadaşlar olarak çok duyuyorduk. Ama gerçekten çok eğlenceli, e, çok akıllı, çok parlak bir prodüksiyon. Çok mutlu oldum izlediğime.
Çok beğendim. Benim açımdan harika bir proje oldu. Çünkü sadece üç saat bir stüdyoda rol yaparak hücrelerde rol almış oldum.
Çok beğendim, çok eğlendim, çok güldüm. Çok keyifliydi.
Ee, çok eğlendim. Ee, üzerine çalışılmış. Ee, çok sevdiğim arkadaşlarım oynuyor. Çok güzel oynuyorlar. Herkes seyretsin. Eğlenecekler, kesin eğlenecekler ve bu arada da düşünecekler.
Hücreler oyunu sekiz, dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi yedi ve yirmi sekiz Şubat'ta Maximum Unicol'da izlenebilir.
Biraz da beyaz perdeye bakalım. Popüler animasyon film serisi Çılgın Hırsız bir sürpriz yaptı ve dördüncü filminden ilk fragmanı paylaştı. Dünyada yediden yetmişe milyonlarca hayranı olan Çılgın Hırsız ve Minyonların yeni macerasında Gru'nun bir bebeği olduğu, ayrıca minyonların kendi uydurma dillerinden vazgeçip anlaşılabilir bir İngilizce konuşmaya başladıkları görüldü. Serinin dördüncü filmi yazın vizyona girecek. Sinema severlerde heyecan yaratan o fragmana beraber bakalım.
Hello, everybody.
Gru, what's up?
Wait a minute. Three girls, one wife. Something is missing.
This guy.
Oh, there's my boy.
Gru, I need a word with you. Your family's lives are at stake.
What?
Maxime Lamal has escaped from prison.
I'm coming for my revenge, Gru.
It has a vending machine! I love this place! Oh la la!
Eh, eh, look up.
Ow!
What?
No.
Ah, wasabi burrito.
Thanks, Ron.
Müzikle İş Sanat sahnesine geri dönelim. Zira İş Sanat'ta özel bir konser hazırlığı var. Levent'teki kulelerin bu seferki konuğu Rengim Gökmen yönetiminde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası ve solist olarak piyanoda Rüya Taner. Taner, memleketi Kıbrıs'ın Akdeniz sıcaklığını icrasına aktarmakla yetinmeyip özel röportajımızda da bizden esirgemedi. Bakalım beş Mart'taki konserde klasik müzik tutkunlarını neler bekliyor diyelim ve gece gündüzü tamamlayalım. Yeni günde görüşmek üzere. Rüya Hanım merhaba. beş Mart akşamı İş Kuleleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Senfoni Orkestrası ve sizinle klasik müziğe doyacak diyebiliriz zannederim. Nasılsınız? İyi misiniz?
İnşallah.
Hazır mısınız?
Vallahi e, öncelikle e, bu yayında sizlerle olmak benim için çok büyük bir mutluluk. Çok teşekkür ediyorum fırsat verdiğiniz için. E, İş Sanat da aynı şekilde, çünkü ben uzun yıllardır e, ne yazık ki Türkiye'mizde arzu ettiğim kadar e, konser fırsatı e, elde edemedim. O nedenle bu akşam benim için çok önemli. E, aynı zamanda tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin genç orkestrasıyla birlikte ve Rengim Gökmen e, yönetiminde bu konseri gerçekleştiriyor olmam da ayrı bir mutluluk.
Birbiri ardına güzel konserler veriyorsunuz. Acaba beş Mart akşamı İş Kulelerinde nasıl bir repertuar olacak?
E, bizim e, konserimizde benim çalacağım eser arasında e, Mozart e, numara yirmi bir var. Mozart'ın en sevilen konçertolarından. E, o nedenle e, ayrıca mutluyum onu seslendiriyor olacağım, olacağımdan dolayı. Ve e, Mozart yarışmalarında da ödüller kazandım. E, Türkiye'mizde şimdi bu Mozart yorumuyla çok merak ediyorum. Orada da e, inşallah güzel e, dönüşler alacağım.
Peki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Senfoni Orkestrası. Kıbrıs'ımızla ilgili bu da güzel bir e, simge aslında.
Hı.
E, acaba Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili sizin memleketiniz neler söylemek istersiniz sanat vesilesiyle?
Valla biz e, her zaman Türkiye'mizi yanımızda hissetmek istiyoruz e, ve bugün ne nasıl bir gelişimde bulunmuşsak her zaman e, Türkiye'mizden örnek alarak e, bunları gerçekleştirdik. E, zamanında benim İngiltere'ye okumak için gidişim e, yine İdil Hanım'a ve e, öncülerimiz Gülsün Hanım'a e, tanınan imkanlarla çok yetenekli çocuklar yasasıyla oldu. Bugünkü Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestramız yine orkestra şefi olan babamın yıllar önce girişimleriyle bir devlet senfoni orkestrası olarak e, kurulan e, kurumdan e, bugünkü adımı e, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası olarak atmış oluyor. Dolayısıyla bu tohumlar bizim için çok önemli. Türkiye'mizden sürekli e, gelen sanatçılarımızla burada festivaller yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası sanatçılar davet ediyor. E, ayrıca biz burada yirmi altıncısını kutlayacağımız Kuzey Kıbrıs e, Uluslararası Bellapais Müzik Festivali'nin de e, tabii bu Kıbrıs'taki yaşama büyük katkısı olduğuna inanıyorum. E, konserlerimin e, dışında biraz da bu festivalle ilgileniyorum. E, solistik kariyerim yanı başında yine e, bir yıldır Kürşat Başar'la, e, müzisyen yazar Kürşat Başar'la projelerimiz var. Dolayısıyla biraz böyle e, dallanmış e, bir takım etkinlikler. E, Kıbrıs'ımız her zaman e, desteğe ihtiyacımız var ve müteşekkiriz ki Türkiye'miz yanı başımızda.
Bu şehit kokan toprak bizim, gökteki bayrak bizim, özgürlük hepimizin.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.